Kasamız yüz beş santim boyunda, elli santim eninde, kırk beş santim derinliğinde, yaklaşık dört yüz elli kilo ağırlığında. Kasamız bir anahtarlı, şöyle bir de şifrelidir. Anahtarımız Avrupa tarzı olduğu için yarım tur döner. Şifremiz orijinal şifredir. Şifremizi girmek için mevcut şifre bir iki üç dört beş altıdır. Fabrikanın kodudur bu. Bunu girmeden açılmaz. bir iki üç dört beş altı. Yeşil ışık yanar. Kolu aşağı basarsınız. Kasa açılır. Kasamız içi full kadife kaplıdır. İçinde ekstra şöyle bir dolabı mevcut. Dolabın anahtarı burada. Altta, üstü, yanlarda, her tarafta kendini kitleme özelliğine sahip. Ekstra kapağında gizli bölmesi mevcut. Sert kapattığınızda kapanır. Tertemiz bir ev kasasıdır. Müşterilerimize hayırlı olsun.